Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın.
Allah belanı versin.
Nesi Meşhur Türkiye oyunumuzu oynayacağız.
Evet.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Evet hazırım. Biraz heyecanlıyım ama hazırım.
Lütfen heyecanlanma. Şöyle derin bir nefes alalım ve doksan saniyelik süremizi senin için başlatalım.
Tamam.
İşte ilk soru. Tosya pirinci, Samsun mu Kastamonu mu?
Kastamonu.
Evet doğru, güzel başladık. Sığla günlük ağacı, Ankara mı Muğla mı?
Muğla.
Evet doğru. Akyaka evleri, Kayseri mi Muğla mı?
Kayseri.
Muğla olacakmış. İnegöl köfte, Bursa mı Kars mı?
Bursa.
Doğru cevap, üç doğrumuz var. Kayısı, Erzurum mu Malatya mı?
Malatya.
Doğru cevap. Şemdinli balı, Hakkari mi Manisa mı?
Hakkari.
Beş doğrumuz oldu. Şilebezi, Muğla mı İstanbul mu?
Muğla.
İstanbul olacakmış. Mevlana şekeri, Konya mı İzmir mi?
Konya.
Doğru cevap. Son otuz beş saniye. Gördes halıları, İstanbul mu Manisa mı?
Manisa.
Doğru cevap. Üçüncü Ahmet Çeşmesi, Kütahya mı İstanbul mu?
Kütahya.
Kütahya dedik. İstanbul olacakmış. Mesir macunu Van mı Manisa mı?
Manisa.
Tabii ki doğru. Sasalı Doğal Yaşam Parkı İzmir mi Mersin mi? Son on saniye.
İzmir.
İzmir hızlı ve doğru bir cevap oldu. Çıldır Gölü Konya mı Ardahan mı?
Ardahan.
Böylece on doğruyla yarışmamızı tamamlamış olduk. Çok başarılıydın. Tebrik ediyor. Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz.
Teşekkür ederim.
Seninle tanıştığımız için çok mutlu olduk. Lütfen bizi izlemeye devam et.
Ben de.
Hoşça kal.